Savrulan közler gibiyim. Hepsini ezeceğim. <laughs> Benim hislerim çok daha kuvvetli. İçimdeki karanlık dışındakinden çok daha güçlü.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız, umarım iyisiniz, umarım keyifler de yerindedir, hoş geldiniz. Hocam Lee Sin aldım. Kanala kaç gündür video atmıyorduk, her gün yayın açıyorduk. Oğlum bu ara ne yayın yaptık be, altı saat, beş saat, dört saat, her gün her gün her gün her gün yayın. altmış iki bin abone olacağız bu arada, çok az kalmış, altmış bir bin dokuz yüz seksen iki aboneyiz. Son yirmi sekiz abone kalmış, ee, yok on sekiz abone kalmış pardon. Matematiğim durdu bir an. Ee, bu videoda da şöyle bir on sekiz abone gelirse kanalı altmış iki bin yaparsak çok tatlı olur. Hemen şöyle hero'lara bakalım. Yone, Lee Sin, Kassadin, Caitlyn, Blitzcrank'imiz var. Blitzcrank ve Yone pire girmişler. dört rakamlı haneler. Büyük ihtimalle bunlar altmış damgalar. Alttaki oyuncu sıralamasından anlayabiliyoruz. Top yüz Lee Sin'imiz var. Top iki yüz Kassadin'imiz var. iki tane Grandmaster'ımız var. Kassadin'le Caitlyn pire girmiş ya da üç pire girmişler galiba. Karşıya baktığımızda Camille, full kostüm Talon, Lux, Varus, Lulu görüyorum. Bu Varus denk gelip duruyor. Çocuk sadece A D C oynuyor. İnanılmaz bir şekilde bu çocuk A D C main olmasına rağmen tek giriyor. Hep iyi supportlara denk geliyor. Az önce kaybettim ona karşı bir oyun. Adamın supportu M V P olmuştu. Adam çok ilginç ya. Tek girmesine rağmen adama random oyunda çok iyi supportlar geliyor. Ben A D C seçsem mesela autofill support gelir. Ben support oynamayı bilmiyorum diye zırlar. Ama ilginç bir şekilde adama güzel supportlar geliyor. Totemimizi koyduk. Base atalım. Videonun başında arkadaşlar bir like bir yorum atarsanız çok sevinirim. Hala kanala abone değilseniz abone olun kankalı. on sekiz abone kalmış altmış iki bine. altmış iki bin yapalım bu videoda kanalı. Challenger yetmiş altı yetmiş yedi damgalardayız. dört gündür falan yetmiş küsürde takılı kaldım. Oyun beni seksene attı bir ara, seksen dört gördüm geçen gün yayında. seksen dörtten sonra bir altı lose streak falan derken yine yetmişlerde sıkıştık kaldık. Şöyle bir seksen beş doksana çıkabilsek rahat edeceğiz de yedi günümüz kaldı. yedi günde yirmi üç damga kasabileceğiz mi bilmiyorum. Günde dört damgaya tekabül ediyor hemen hemen. Yani aslında günde dört damga kasılır da şöyle bir günde sekiz bin dokuz bin verse rahatlatsa bizi derken Kassadin ilk kanı verdi rakibe. Neyse sıkıntı yok. Biz ormanımızdan devam edelim. Oyun çok zorluyor solo queue'da. Ben de inat ettim solo queue girmek için. Aha bu ne yapıyor? Flash. Q atacak. Tamam. Öldün kanka sen. Aa ölmedi. Güzel. Flash'ını aldım adamın. Güzel oldu. Adam Kassadin'i öldürdükten sonra direkt base atması gerekiyordu. Pushlayarak yanlış yaptı. Ne diyorduk? Ha, yetmiş küsur damgalarda sıkıştık. Yayında da diyorsunuz abi pire gir abi pire gir iki gir üç gir. İnat ettim solo queue çıkacağım abi ama baktık olmuyor artık, son günler mecbur pire gireceğiz. Çünkü yetmiş yedi seksene kadar gelmişken İmparator bitiremezsek ayıp olur. O yüzden son üç gün beş gün e, büyük ihtimalle pire gireriz. Pire girersem de e, yayında ya da videolarda zaten bilgilendirmiş söylemiş olurum. Maksat koskoca bir sezonumuz boşa gitmesin. Bu sezon yüzde yüz bir şekilde İmparator'u görelim istiyorum. Neden bir sezonumuzu boşa harcayalım ki? Profilde sonuçta İmparator yazacak sezon on beş diye. Bakalım şurayı da pushlayalım. Talon buradaki yengeci aldı sanırım.
Tamam, bir bakalım. Yengecimiz almış yengeci. Hiç bakmaya da silindi zaten benim map'ten. Tamam. Hemen şöyle bir gank bakacağız abi sağa sola. beş olduk. Flash'ımız yok. Ultimiz var. Herhangi bir koridora gank atmamız gerekiyor. Lux çok baskın oynuyor ya. Bu Lux'a bir oynar mıyız? Totemi varmış. Yer mi? Yemedi. Yeseydi bir tur üstüne oynayabilirdik. Totemini alalım çocuğun. Pink ward atmış. Buradaki yengeç duruyor. Güzel. Talon üst yengeci almış. Blue'dan başlamış büyük ihtimalle. Bunun da totemi var. Görür görmez geri çekildi. Koridorların çoğu totemli anladığımız kadarıyla. Ormandan devam. Lux hala baskın oynuyor ya. Lux'a çökebiliriz aslında da. Kassadin bir de erken oyunda çok zayıf karakter. Kassadin'e öne geçirirsek tatlı olabilir. Oo. Al kanka Talon'u. Öldü mü o? Çok iyisin lan. Helal. Güzel. Biz ormandan devam. Bir kill de Kassadin'e verdik. Güzel oldu. Adamın hero'su erken oyunda aşırı zayıf olduğu için Lux da minyon kestirtmiyor elemana. Tamam, şuna da basalım. Talon bir kere düştü abi. Talon'la gank attığın zaman düştüğünde oyunu toplayamıyorsun ya. Talon'la gank atıp ölürsen eğer oyun boyu nanay oluyorsun. Ki ben Talon'u görüp Lee Sin çektim. Counter pick attım elemana. O kör pick attı bana karşı. Talon'u görür görmez de Lee Sin çekiyoruz. Aynı şekilde Akali'de de aynısını yapıyoruz. Blitz öldü. Lulu double aldı. Bizim duo lane böyle oynarsa sıkıntı büyük olacak. Adamın yanında da Lulu var. Ben şimdi gank atarım. Totem koymuşlar. Ee, ben şimdi oraya gank atarım. Bu, bu flash'ım var. Al kanka bunu direkt. Çok iyi. Lux çok agresif oynuyor ya. Reis elinde Lux var. Tamam, Kassadin'e minyon aldırmak istemiyorsun ama bu kadar agresif oynaman da gank yersin yani. Her yakaladığımda keserim seni. Ben sana söyleyeyim. iki sıfır bir başladık. Talon bir daha düştü. Çok iyi. Talon gank atıp ölüyor. Talon öldüğüne göre bunun ormanı duruyordur lan. Burası duruyor. Ya bunun red'i de duruyordur. Çünkü ben red'i kesip geldim. Aynen öyle. Bunun red'i de duruyor. Talon'un oyun nanay arkadaşlar. Güzel. Ölme artık be. Tamam, onların hiçbir şey yok. Ah lan, Lulu'nun flash'ı yok. Tamam, bunların hiçbir şey yoktur. Burada benim bir double'ım var gibi. Şunu bir... Oo, adamın ultisi var. Öldüm.
Adam ulti kullanmadan sizi nasıl kesiyor? Ne? Yes Lee Sin yazıyor kanka, adam ulti kullanmadan, Lulu ulti basmadan sizi da oğlum nasıl kesebiliyor? Lulu'nun ultisini kullandırtmadan. Hiçbir şey yapmamışsınız ki adamlara. Şaka mı kanka bu takım ya? Ya yeter be birader. Her maç sizin gibilerle uğraşıyoruz ya. Lulu ulti kullanmamış oğlum. Ne Varus'a kullanmış ne kendisine kullanmış. Ve adamlar double aldılar. İki kere hem de. Lulu'nun ultisini kullanmadan double alıyor adam ya. Şaka gibi. Burada totem var. Her yerde totem var reis. Nereye gitsek totem var. Blitz buraya geldi. Yone yukarı çıktı. Oo. Güzel denediler de saldım burayı. Aa güzel çektin lan aslında da ölmez o. Kamil'i çektin çeke çeke. Dikkat et reis. Ben hemen midi bir açmamız lazım. Alamet aldık. Midi açalım. Boşa gitmesin alamet. Tamam açtım alameti. Lux aşağıda. Bana kim gelir? Bana gelen yok. Aa, Talon geldi. Ultim olsa seni keserdim de ultim yok. Tamam şöyle biraz dürttüm. Çok fazla. Aha ya yedi onu. Oğlum. Güzel. Tamam kuleyi düşürdük. İlk kuleyi alamadık ama mid kuleyi aldık en azından. Oyun çok nanay gibi kaybediyoruz. dokuz altı skor. Lose maça düştük yine ya. Bu oyunun eşleştirme sistemi beni yoruyor. Harbiden önümüzdeki sezon arkadaşlar full tryhard kasacağımı söylemiştim. Önümüzdeki sezon hala iddialıyım. O Varus nereye gitti? Buradan mı gitti, alttan mı gitti? Aa Lulu burada. Varus orada base atmış ya. Şu Lulu'yu tut bari. Oğlum adam elini kolunu sallaya sallaya gidiyor ya. Gitti. Vallahi kaçtı. Lux'a kaçıyor. Kaçtı. Yok abi Blitzcrank N P C gibi Metin iki N P C'leri gibi dolaşıyor ya. Neyse. Bu tür hatalar bize bu maçı kaybettirecek gün sonunda ama o Varus'u nasıl keseceğiz mesela? Baksana kanka, Varus Big Boss gibi geri geziyor map'te. Talon'a üç K gold fark atmışım. Adam dört buçukta, daha ben yedi K'dayım. Ama adamların Varus'u da yedi K'da. Derken Talon oyuna döndü abi. Caitlyn'i kesti. Bu Caitlyn'le Blitz batırdılar oyunu ya. O Talon'u yakalar mıyım?
Ben yaşadığım müddetçe ejderlerin onuru lekelenemez.
Ah be. Tutsana şunu ya. Tut onu, tut onu, tut onu, tut onu. Çok iyi. Çok iyi. Takım kavga ediyor ya. Abi oyun bana var ya imparator olmayayım diye elinden geleni yapıyor bu aralar. Yemin ediyorum gelen takımları görseniz. Dün yayında bir tane Diana oynadım. on bir sıfırdım. Skorum on bire sıfır. Maçı kaybı. Bu ne yapıyor? Keserim ben bunu. Ultim yok. Kes. Ay. Adam güzel oynadı. Adam güzel oynadı. Ultisi vardı. Bende de ulti olsaydı ben onu keserdim. Bende de ulti olsaydı ben seni keserdim. Adamın gold'u zaten bayağı düşükmüş. beş dokuz yüzde daha. Çok rahat kesermişim hem de onu. Oğlum red'i bırak lan. Oğlum red'i sal lan. Sal kanka lan red'i. Oo, adamı talona verdin. Görüyor musun benim takım bana nasıl zarar yapıyor? Sen orada o red'e başlamasan o talon o red'i alamayacak zaten. <clears throat> Ellerinle red'imi talona verdin. Benim takım yemin ediyorum benim işimi daha çok zorlaştırıyor. Hem rakiple uğraşıyorum hem kendi takımımla uğraşıyorum ya. Hem de kasan telefonumla uğraşıyorum. Yemin ediyorum zorluk şeyde olurlarda oyun ya. Difficulty zorluk olur böyle en zoru. Yemin ediyorum zorluk difficulty ya. Nasıl okunuyor bilmiyorum ama bunu keselim. Keselim bunu, keselim bunu artık. Ölür mü bu? Oğlum tek attı bana. Öl artık, güzel. Ah lan, ah lan. Lux'ın Q'sunu dodge'layayım diye bir refleks flash'ı koydum ama neyse çok iyi oldu. En azından Varus'u öldürmüş olduk artık. Varus'un ölmesi için değerdi ya. Varus çok vuruyor. Yanında Lulu var. Engage attığımız zaman Lulu ulti basıyor Varus'a. E Varus bir de armor ayakkabısı almış. Güzel. Hiç ölmüyor çocuk. Hiç ölmüyor yani harbiden. sekiz bin yedi yüz gold Varus var. Armor ayakkabısı var. Aklın sonu var. Blitz'e bak. Rakip, rakip Red'le kapışıyor. Ne yapıyorsun oğlum? Red'i nereye getirdin lan? Oğlum Red'in orada ne işi var lan? Aa, hareketlere bak. Manyak herif ya. O dragon alalım. Güzel. Bu Varus'u kesebilirsek eğer fokus atıp çok tatlı olur da. Of. Hep bot lane'den kaybediyoruz hep ya. Ben A D C alınca da jungle'dan kaybediyoruz. Güzel, ölmedin ona. Çok iyi. Caitlyn ölseydi daha da çok düşecekti. Böyle iyi oldu. Ben minyonları sömürüyorum Caitlyn'cim. Hiç kusura bakma. Zaten bir cacağa yaradın yok. Bari Varus'a tek atacak damage'im olsun diye hızlıca full build olmaya çalışıyorum ki Varus'a Q, Q yaptığımda ölme, ölmesi lazım. Ama çok zor. Yanında Lulu var.
Lulu ayrılmıyor, Varus'a yapıştı bir de. Şu gecenin kıyısını bir bitirelim. Belki işte Varus'un ultisini, Q'sunu falan dodge'larız. Tamam. Belki Lux'ın skill'lerini falan dodge'larız gecenin kıyısıyla. Baron çıkacak. Skor on dört on dört ya. Oyun kafa kafaya da gitmiyor aslında. Rakip. Aa, hareketlere bak çocuğun ya. Oğlum ben sana oyun kazandırmaya çalışıyorum abi de burada. Red'i çalmaya çalışıyor eleman. Kafayı yersin ya. Aha. Kaçtı o, sal. Dediğim gibi hem rakip benim rakibim hem takım benim rakibim ya. Adam red'imi çalmaya çalışıyor. Kafayı yersin. Güzel damage. Güzel. Ölmüyor reis. Varus ulti attı. Varus'un ultisi yok, oyna. Of, çok iyi sattılar. Onu da tut. Ah be. Da yakalayacağım seni. Yakalayacağım onu. Oğlum o ne lan? Yakalayacağım onu. Gir barona. Gir barona. Gir barona. Gir barona. Gir. Tek şansımız. Tek şansımız kazanmak için. Gir barona. Caitlyn gel Caitlyn. Caitlyn. Oğlum barona gelin lan. Bir daha öldüremeyiz adamları bu şekilde. Caitlyn minyon kesiyor midde. Abi Caitlyn gelmiyor ya. Talon T P atsa buraya çalacak baronu he. Aha attı valla. T P geliyor. Güzel. Güzel. Çok iyi. Çaldırsaydım bunu oyun nanaydı. Gelmiyorlar ki, hızlıca alalım baronu. Tamam, koydum base'i. Güzel. Şimdi biz Zhonya çekelim. Anti-heal'ı da alalım. Güzel. İyi. Yone'miz güzel Allah'tan. Yone ve Kassadin'imiz güzel abi. Kassadin'i ve Yone'yi beğendim. İkisi de güzel oynuyor. Yone'nin ultileri güzel. Kassadin'in komboları güzel. Belki bir şeyler çıkabilir bu oyundan. Red'i var. Hayda. Öldü güzel de ben de öleceğim. Ben de öldüm. Varus'a ulti attım. Lulu şey bastı. Efsun bastı lan. Skill dodge'lama Efsun'lu bastı. Benim ulti hiçbir şey yaramadı. Sattık ya. Baron aldık ama değerlendiremedik. Nanay. Kötü oldu.
Oo çok iyi lan. Oğlum Kassadin gameplay'i gördünüz mü? Helal lan sana. Helal lan çocuk. Çocuk adam. Güzel. Güzel de değil aslında. Kule alamadık, bir şey yapamadık. Oyunda fena bir jungle diff var. Rakip jungle'ı haşat ettim, pert ettim. Ağır hasar kaydı oluşturdum çocuğa ama dün yayında da söyledim. Yani artık jungle'ı oyunda solo queue'da jungle öyle bir bitirmişler ki. Yani eskiden ben solo queue top bir Riven oldum, top bir Diana oldum, top bir Lee Sin oldum. Ya bir sürü başarı yaptım solo queue'da. Ama artık solo queue'yu jungle'ı o kadar zorlaştırmışlar ki her maç rakip jungle'a, rakip ormancıya ağır hasar kaydı bırakmama rağmen oyunları kazanamıyorum arkadaşlar. Bu yeni gelen sistemler hex sistemidir, carttır, curttur. Aha. Al onu. Adama paket teslimat yaptım. Çok iyi. Bitkinlik yedim. Güzel. Bu oyun burada biter artık. Paket teslimat yaptım lan Varus'u. Saniyelik. Ne anlatıyordum? Ha, yeni gelen sistemler artık solo queue'da jungle kazandırtmıyor. Eskiden ilk alameti alıyorduk. Gidip kuleye vurdurtturuyorduk. Kule patlıyordu. Bir K'ya yakın gold alıyorduk. Oyunda öne geçiyorduk. Üstünlüğümüzü kullanıp tek başımıza oyun taşıyabiliyorduk. Ama şimdi alamet alıyorsun. Aldığın alametle kuleyi çok iyi. Kuleyi düşüremiyorsun bile. Neredeyse kuleden plate bile alamıyorsun. Alamet hiçbir cacağa yaramıyor. Ya oyunda öne geçemiyoruz. Rakip jungle'ı tokatlasan bile rakip jungle'ın takımı adam oyun kazandırıyor. Ya çok sıkıntılı bir sürece soktular oyunu. Kaç sezondur ama. Oyun inatla pire girmenizi istiyor. İnatla takım oyunu yapın. İşte tek oynamayın. Tek oynayanlar adam değildir muamelesi çekiyor Riot Games oyuncularına. Varus'u yakalar mıyım? Bak Varus'u bekliyorum. Gözüktüm ya. Aha Varus. Tuttum kanka Varus'u, gel. Hayda, Lulu yine spell bastı. Öleceğim. Kimse yok mu? Öldüm. Sattım. Çok fena sattım. Lulu benim e, tekmeme sürekli dojlama skill'i basıyor ya. Nasıl yapacağız? Verdik baronu. T P'm var ama oğlum oyalarsanız çok tatlı olur. T P atar. Çalarım o baronu ben. Güzel. Ölme kanka, aman diyeyim. Varus ulti Q atarsa ölürsünüz ha. Aha. Uf çok iyi lan, düştü Varus. Helal lan. Helal lan. Lux'ı da çek. Ah be, Lux'ı da çekse direkt oyun bitecekti. Neyse burada tuttular oyunu. Çok iyi. Burada adamlar baronu alsalar vallahi gelip bitirirler. Zaten takım çok dandirik oyun oynuyor. Güzel. Bak sesler bozuluyor. Bu benim telefondan kaynaklı. Bak sesler nanay oldu. Benim telefon ölüyor şu an arkadaşlar. Düzelir ama az sonra. Düzeldi gibi. Benim telefon nanay ya. Düzeldi sesler, okey.
Tamam, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Alın Baron'u artık, bitirelim bu oyunu ya. Daha fazla tilt olmaya gerek yok. Varus'u kesebildik diye bu oyunu şu an buraya kadar getirdik. Biz o Varus'u kesemeseydik var ya hiç. Zhonya falan çekmedi Varus. Zhonya çekip kendini korusa daha fazla. Bu oyunu kazanmamızın imkanı yoktu bizim. Şimdi kadim aldık, bitirdik, bitirdik. Bitiremedik. Bir hatamızda adamlar gelir bitirirler. Of, çok iyi yakaladım lan. Çok iyi yakaladım. Ormancıları yok. Kadim free. Bitti oyun, okey. Tamam, bitti oyun. Trex aşağıdan gidiyor zaten. Varus çalabilir bunu. Tamam, oynayalım Varus'a. Aha. Oğlum bu ne Varus'muş be. Ultim yok. Abi ölmüyor ki çocuk, bu nedir ya? Oha be. Caitlyn'le Trex aşağıdan gidiyor. Hepsi güzel. Biz buradan devam. Biz buradan devam. Bir oyun bitti, çok iyi. Of abi ne kadar zor ya. Ya böyle mi oyun kazanalım ya Riot? Harbiden attın eşleştirmeye bir bak, gözünü seveyim. Bu nedir ya? Allah Allah. Yani kazandık mazandık ama otuz maçlık efor sarf ettik bir maçta zaten. Bu nedir ya? yetmiş yedi olduk tekrardan. yirmi üç damga lazım. sekiz dokuz günümüz kaldı. Nasıl yetişecek bilmiyorum. M V P olmuşuz. Çok iyi. Güzel. Yani bu takımla da oyun kazandık. Daha da bir şey demiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like atıp abone olmayı unutmayın.
A lot of people want me dead. They call it justice. But I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.